Elbistan Söğütlü Mahalle Muhtarı Mustafa Uğur. Belediye Başkanımız bizzat gelerek mahallemizi yerinde görerek gerçekten ihtiyacı olan sokaklarımıza kilit parke çalışmamızı başlattı. Büyük bir kısmı da tamamlandı. Bundan dolayı belediye başkanımız Mehmet Gürbüz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Araçla geçemediğimiz yerler var. Şimdi maşallah gördüğünüz gibi yani yürüyerek geçin. Böyle de güzel oldu. Allah razı olsun.